Evet. Şöyle süslerimizi bir çekelim bakalım. Hiç çekmedik. iki bin iki bin yirmi beşe girdik. Şöyle süslendi Lüleburgaz'ımız. Aşağı indik. Şöyle ışıklarımızı şöyle bir çekelim. Gitmemize de gerek yok. Bütün süsler böyle. Şu an konser alanı bitti. Herkes dağılıştı. Bana kısmet şimdi oldu inmek aşağı. Barışların oraya gidelim. Orada da çekeriz. Dış çekim olsun bu da. <laughs> Geç kaldık. Davullara yetişelim dedik ama maalesef.
Canlı mı?
He?
Canlı mı?
Yok, video. Canlıyı çektik bu gece. Evet, burası da benim kardeşimin dükkanı. Ufak kız kardeşim. Evet.
Buyurun, hoş geldiniz çekimlerle. Aynen.
<laughs> Hoş bulduk.
Abla hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşimin dükkanı. Bu eşi, damadımız. Şöyle bir tanıtım yapalım. Geç kaldım ya, davullar gitmiş.
Ee, Yapacak bir şey yok.
Davul sesine geldim ya. İki dakikada ne çabuk gitti bu davullar.
Saat geçti.
He, Allah kahretmesin.
Ne yapıyorsun Naz? İyisin.
İyiyim valla, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. De davulu dedim çekeyim ama maalesef davullar gitmiş.
Ya onlar gitti. Geç kalmışsın.
Buğulemcim afiyet olsun anne.
Buğlem yedi.
Hadi be.
Evet.
Hadi gidin hadi. Hadi, gel. Hadi siz gidin yürü. Al anahtarı. Anneannen açsın.
Abla çay.
Çay içeyim.
Gel.
Abla çay.
Anahtar nerede anahtar? Anahtarı versene.
Apo var burada Apo'nun ama soğumuştur.
Onu taze koyalım.
Burası işte kız kardeşimin eşinin dükkanı.
Apo'nun bardağı var burada.
Soğumuştur o kız.
Her türlü ürün bulunmakta. Uykulukçu Barış Usta'nın yeri. Şöyle bir dış çekim yapalım. Yamaç dedesinin yanında.
İyi bu.
Oh.
Annem sen kısa kollu gelmiş.
Ya montu giy. Ne yapayım ancak sizin arkanızdan topladım. Dedim iki bin yirmi beşe pis girmeyeceğim. Masamı topladım, makineyi koydum. Kahvemi de makineye koydum, sen aradın.
Hadi be.
Evet, demek ki temizlik yaparak gireceğim. Devam edeceğim bu sene.
Ben kokoreç yedim. Demek ki hep yiyeceğim bu sene.
Kokoreç yiyeceğim.
<laughs> Koka, kokoreç diyerek.
<laughs>
Ben içmeyeceğim teyze.
Af, afiyet olsun.
Yılmaz abla.
Ee, doldur bana sen.
Benimkini de.
Bunu uzatsana kuşa.
Abla ne yiyeceksin?
Bu senin.
Ben bir şey yemeyeceğim Barış'cığım. Sağ ol valla.
Bu Nazlı ablanın.
Sağ ol. Ama ben canlıyı mı açsaydım acaba?
Hayır ya.
He? Niye reklamını yapayım eniştenin işte?
Hayır ya.
Niye hayır dediniz anlamadım. Yani çekilmek istemezsiniz, o kadara karşısınız.
Yo ben dondum.
Dondun değil mi? Dondun. Bana değilsin ama dondun.
Çok üşüdüm.
He. <laughs> He?
Aykut nerede gördün?
Ben bilseydim senin geleceğini tenekeyi yakardım abla.
<laughs> Abi birden davul sesine koştum ben.
Gördüm.
Bu benim mi?
Ay pardon.
Evet Yılmaz abla.
Pardon.
Dedim ki davulları çekeyim Barış.
Abla şeker.
Bir çay kaşığı.
Bir mi?
Aha. Bir çay kaşığı. Geç buraya kuytu yere.
Hayır hayır tamam.
Apo seninki orada oldu.
Nilüfer teşekkürler. Annem eve mi gitti?
Sana?
Üşüdü ya.
He.
Bir mi? Çay kaşığı.
Abla atayım bir şeyler ye.
He. Vallahi istemeyin Barış, sağ ol. Karnım tok gerçekten. Aç olsam derdim köfte at diye. Tokum. Konser bitti ya, davullar başladı dum dum, ah dedim şimdi ben kaçırdım.
Ya şimdi Türkiye genelinde yasak ya. Bu canlı müzik şeyi de yasak.
He. Ee, o ışımla geldim ama.
Havai fişek, mavai fişek bütün her şey yasak.
Neden ya havai fişekleri yasakladılar?
Ee,
Yeni yıl kutlamak da yasak.
Ya şey e, ne onun adı?
ben burada şimdi çayıma devam ediyorum.
Kutlama yapıyor.
Burada kapatıyorum.
Para harcatmıyor belediyelere.
<laughs> Ama canlıya geçebilirim, çok sevinmeyin. <laughs>
Dışarıdan şey diyor. Sanatçı diyor. Hep yerel sanatçı.
Ben gideyim şeker alayım.
Evet. Ne?
Babaeski'de kesin ünlü biri gelmiştir.
Evet Barış.
AK Partili orası.
Ama, ama şey olmadı ya, patlamadı.
Evet. Neşkocuğum. İstemiyorsun ama seni çekiyorum şu an.
Çek.
Videomun sonunu seninle <laughs> kapatacağım.
Kralıçe, kraliçeyi çek.
Evet, aynen öyle yapacağım. Bak, Barışçığımız bize ateş yaktı burada. Ne güzel oturuyoruz.
Tamam çekme çekme.
Sıcacık.
Hesap yapıyorlar içeride ya. Çekmesene.
Ne?
Hesap yapıyorlar içeride. Çekme ya.
E bana ne be? Ya bak, benimle ne ilgisi var onda? <laughs>
Çok tehlikeli. Teyze bak bana geliyor ya. O akşam yattığım... Çekiyor mu? Bak yine çekiyor. O akşam yattığım yeri bilmiyorum, tamam mı? Bulaşıkları yıkıyorum mesela. Ya tam konuşacağım, arkamda bakıyorum annem elinde kamera. Geçen gün temizliğe gittim ya ona. Oturdum yere, yerleri siliyorum ama böyle şekil göz. Arkadan kamera açmış. Dedim kapat şunu.
Manyak zannediyor onu öyle çekeyim.
Bir de ne diyor biliyor musun? Neşko sadece kafanı çekiyor. Sadece kafamı çekiyorum. Ya nasıl çekiyorsun acaba benim kafamı sadece?
Kafanı çekiyor. Manyak.
Bir YouTuber anan olursa olacağı bu Neşko.
Tamam da en son mutfak dolaplarını indirdim artık. Yerleri sileceğim yani elle.
Elle bile sileceğim.
Elle nasıl siliniyor elle? <laughs> Durmuş arkamda beni.
Önden çek bak.
E, yok girmem öyle.
Kafamı,
Pozisyon yok.
Manyak.
kafamı bir çevirdi.
<laughs>
Eyvah dedim anne kapat onu hemen.
Canlı mıydı değil?
Yok.
Ay canlı var.
<laughs>
Hayır yani manyak ya. Aman ısındı ya burası da.
Vallahi aslında. Oh oh oh.
Niye koydun işte onun içine? Tahta.
Parkelerden.
Ha parke.
O parkeler çok güzel yanıyor.
Gidelim isterseniz kızım hadi.
Gidelim.
He?
Dur ben şu an ısındım.
<laughs> Isındın değil mi?
Isındım da.
<laughs> Benim ısındım canım.
Sen ısındın mı?
Ya böyle gelince sıcak.
Sanki İstanbul'da <laughs> bir yerdeyiz.
E aynen öyle.
<laughs> Ate ateşimiz yanıyor gece.
Ateşin başında. Herkes yeni yıl kutlamasında.
He?
Her yer kapalı.
Evet.
Yamacın karnı acıktı mı acaba?
Vallahi yemedi. İyi.
Kek yedi üç tane.
Yedi mi keko?
Ee, üç tane yedi o.
Sizin arkanızdan ben bir başladım mı Neşko? Dedim girmeyeceğim iki bin yirmi beşe pis.
Girseydim.
O masaya bir başladım.
Yine mi çekiyor?
Evet.
Yine mi çekiyor? Hayır sadece tutuyor ama
Evet çekiyor.
Normal ekranları
kafamı çekiyor. Hayır.
Bu tarafı çeker misin lütfen, yeter ya. <laughs> Vallahi.
Teyze.
Bak.
Yeni yıla girdik artık.
Bir de kamerayı tutuyor, tamam mı? Çekiyor ya. Nereye mi çekiyor?
<laughs> Çekiyorum Neşko, sobamızı çekelim bak ne güzel.
Soğuk ama.
Bu da dış çekim olsun. Burası benim evime çok yakın. Hemen bu cadde, öteki cadde de benim. Burası İstanbul Caddesi. Davullara diye indik ama davul mavul kalmamış. Eğlence konserden sonra davulların sesini duydum, indim. Ama maalesef yetişemedik. Neşko, hadi şey yap da gidelim. Gerçi dumandan gözükmeyin.
Bir şey yapma gidelim mi?
<laughs> Sigaranı izlemedim.
Yanıyor vallahi işte. Buğlem var ya. Ağlayacak şimdi. Diyor ki Aliler şimdi bize gelecek mi?
Nereden?
Direkt alanı tavsiye.
Biz evimize gidiyoruz. Buradan da bir şöyle yakından çekelim ışıklarımızı, çarşımızı. Geceyi Neşko Mapombu'yla sonlandırıyoruz. En sonda ben de dayanamadım, çıktım çarşıya. Yazımızı çekelim. Niye böyle karanlık çekiyor? Evet. Lüleburgaz. Burası Kongre Meydanı. Benim evde işte burada. Az önceki konser de burada oldu.
Abla bak. Yukarı bak yukarı.
Aha.
iki bin yirmi beş. Hoş geldin yazısı da burada. Herkese hayırlı uğurlu gelsin. Sağlıklı.
Otur, otur yere, yere otur. Yere otur. Tamam mı? Kalktın mı? Ayhan. Gel gel bir şeyine bakayım. Bakayım.
Soğuk, bayağı bir soğuk yalnız. İndiğime pişman oldum. Davul sesini dedik, davulları çekelim. Davullar da kesti ben inene kadar. Bir çay içtik kardeşimin dükkanında. Eve gidiyoruz.
Telefondan değil, Yılmaz da aradı onu. Yılmaz da aradı. Açılmıyor, çalışmıyor.
Bu anahtar bende. Ha, kapı açıkmış. Asansör çalışıyor mu acaba? Bas bakalım. Ben çıkayım. Yürümeyeyim. Apo sen de gel yanıma.
Ben gel.
<laughs> Kalırım malırım.
Kalırsınız iki kişi vallahi kalırsınız.
He?
Ben ağırım.
Girmeyeyim o riske.
Gel hadi anne akşam akşam boş ver.
Hadi bir şey olur, kalırız mı alırız yürü. Asansörde pek güven olmayın. Anahtarı alsaydınız benden. Uyuduysa var. Heh.
Yavaş uyumamışsın ben.
<laughs> Dedesini uyutmuştur yamaç.
Hiç uyumam.
İşte yol yürü merdiven çıkma. Daha bir kat var. Ama Üç kat ama geldik evimize. Son kahveleri Neşkom'la iki bin yirmi beşin ilk kahvesini yalnız içtim on ikiden sonra. Şimdi de Apocuğum Neşkom'la içiyoruz. Biz Türk kahvesi. Apocuğum da Nescafe içecek. Ve geceyi, günü sonlandıracağız.